Malum pikniğe, kampa vesaire yerlere giderken ne ihtiyacımız var? Olmazsa olmazımız su ihtiyacımız var. Ayrıca bir de normal şehirde, köyde nerede yaşıyorsak zaman zaman su kesintileri yaşıyoruz. Evimize ihtimale karşı birçoğumuz depo ya da depomuz yoksa bidonlar bulunduruyoruz. Kimi zaman da uzun sürüyor bu kesintiler. Kimi zaman planlı oluyor bu kesintiler. Önceden duyuruluyor, tedbirli oluyoruz. Ama tabii bu bidonlar biraz evi küçük olanlar için sıkıntı oluyor. Gerek olmadığı zamanlarda yer işgal ettiği için. İşte şimdi hem gerek bu durumlar için hem de gerekse bir yere pikniğe, kampa veya ihtiyaç halinde bir yere giderken taşımak için güzel bir ürün var. Katlanır su bidonu. Evet, katlanır su bidonu arkadaşlar bu. Daha da katlanıyor da ben şu an tek elimle yaptığım için bunu tam katlayamadım. yirmi litrede su alıyor. Şimdi birazdan su doldurup da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, biraz su doldurdum şimdi. Hatta şöyle göstereyim. İki taraftan da taşıyabiliyorsunuz. Şurada bir de musluğu da var. Bu musluğu da şu şekilde açarak yani el yıkama vesairede de kullanabiliyorsunuz. Ben bunu tam dolu halde de test ettim arkadaşlar. Dayanıyor. Dayanıklı bir ürün.